Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 29 Ocak Pazar, İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, haftanın açılış programı İzmir'de 9 koşulu bir programımız var. Hemen arkasından bir Adana yarış programımız var. Adana'da 8 koşulu bir program var. Yani Adana'da tek altılı, İzmir'de çift altılı programımız var. Her iki programımız da şu anda yayında arkadaşlar. Tabii iki günden beri İzmir'de bayağı şiddetli bir yağmur, hatta şöyle söyleyeyim fırtına vardı dersem herhalde yalan olmaz. Çünkü çok şiddetli bir yağmur vardı. Bayağı hayatı bir ara felç etti dersem doğrudur. Ama şu anda cumartesi akşamı, şu anda hava kapalı ama henüz yağmur yok. Ama gündüz bayağı bir yağmur yağdı. Onu da söyleyeyim. Yani pistler büyük ihtimalle İzmir'de yağmasa bile çamurluluğunu korur. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani pistin ıslak olduğunu belirteyim. Ona göre oyun kurarsınız arkadaşlar. Gelelim bugünkü programımıza. Birinci koşudan itibaren startımızı verelim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizle. Saatler 14'lüğü gösterirken şartlı 4, 4 yaşlı Arapların 2000 metre kum yarışı ve 8 safkanın da yer almış olduğu koşuda önceliği 5 nolu Yanık Adem'le başlayan bu Oymak Bey temsilcisi Eray Çizik'le yakalamış olduğu güzel formuyla ve iyi hazırlıklarıyla bugün kazanmaya en yakın ilk safkan olarak görüyorum. Bir nolu Tel Serencan, bu Orçun temsilcisi Özcan Yıldırım'la rakipler oranında biraz ağır kilo olmuş olsa da en azından koşmuş olduğu gruplara göre burada kesinlikle ihmal edilmemesi gereken isim. Ve yanında bir de iki nolu Anka Ateşi, bu Anka temsilcisi Mustafa Çiçek de yine safkan bu aralar iyi durumda. En azından pistte de çok uyumlu olduğunu görüyorum. Hem anneden hem baba kanatından bu pistte kesinlikle ihmal etmemek gerekir. O yüzden önceliğimiz 5-1-2 oldu ama 4 nolu Cebe Bey, bu safkan da çamura yatkın çünkü. Bir de 3 nolu Altın Üzüm de bayağı biraz daha genişletmek isteyenlere önereceğim isimler. Öncelik 5, 1, 2, daha sonra 4 ve 3 nolu safkanlar. Günün ikinci koşusu şartlı 3 dişiler ay 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve 10 safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman geçen yarışta bayağı iyi bir grupta start alıp güzel bir dördüncülük elde eden 3 nolu See You Sun, bu Yanaguska temsilcisi Mustafa Çiçek de bugün kazanmaya en yakın gördüğüm iki isim. 2 nolu Follow the Leader, bir Torok temsilcisi Mürsel Kayış'ta start alacak olan safkan yine aynı yarışta altıncılık elde eden ve bence bugün kendine uygun rakipler arasında bir ayrı şanslı gözüken isim. 5 nolu Persian Rose, Halloween Crown temsilcisi Onur Öztürk de yine sezona kazanarak girdi ve bu formuyla da bu moralle de bu yarışa katılıyor. O yüzden önceliğimiz 3, 2, 5 oldu. Ama tabii ki yarış biraz ters gözüküyor. Eğer bu üçlünün dışında at yazmak isteyenlere de 1 nolu Another Love, 6 nolu Rainfall ve 10 nolu Wind of Lava'da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Önceliğimiz 3, 2, 5, daha sonra 1, 6, 10.
Günün 3. koşusu 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı olan bu şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı ve 6 tay arasında start alacak olan bu yarışta bir nolu Karamel Machito, bu Kaneko temsilcisi Eray Çizik'le apranti kilo indirimine de faydalanan bu isim yakalamış olduğu güzel bir form var. Son iki yarışını arka arkaya kazandı. Bence iyi grubu da geçti. Bugün de kazanmaya bir hayli yakın görüyorum. En azından bu safkan bu grup içerisinde benim alternatif olsa bir banko adayım. Normalde tek olarak önerecektim ama şimdi bu safkana rakip arayanlar olacak büyük ihtimalle. O yüzden küçük veri sevenler için alternatif bankom ama rakip dediğim gibi 3 nolu Kingsa ve 2 nolu Grey Touch en azından bu safkana rakip isteyenler için önereceğim isim olsun. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap 16 4 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı. 3 ve 10 nolu safkanların ekür olduğu 11 safkanın yer almış olduğu koşuda yine zor bir koşu. Önceliğimiz ekürlerden 10 nolu Mr. Tekin, Victor Galo temsilcisi oldukça uygun kilosuyla ekür avantajıyla bugün Görkem Özçelik'le bir hayli şanslı gözüken isim. 11 nolu Gaspotin, bir hakim temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan safkanın da son ikinciliği oldukça değerli. Bence o ikinciliğinden sonra çalışmalarını bir hayli hızlandıran bir isim. Uygun kilosuyla kesinlikle ihmale gelmez. 5 nolu Süper Baba yakalamış olduğu etkili bir formuyla son 4 yarışta 3 birincilik çıkaran bu isim. Bu Derviş Ağa temsilcisi zaten çamura da çok yatkın gözüküyor. Bugün Özcan Yıldırım'la yine şanslılar arasında ve son olarak da 4 nolu Cash is King. Bir Lil Barlow temsilcisi Gökhan Gökçe ile en azından bu aralar istikrarlı giden bu safkanı da kuponlara dahil edip bayağı 10, 11, 5, 4 olarak geçebiliriz. Ama illa da bir iki safkanda yazılırım derseniz o zaman 7 nolu FM My Hawk, 1 nolu Dartaklan ve 6 nolu Win for You da en azından sürpriz sevenler için önerebileceğim isim olsun. Günün 5. koşusu Maiden 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışına geldik. 3 ve 12'nin ekürü olduğu 13 tay arasında start alacak olan bu yarışta baktığımız zaman burada satılık levhası var hemen. Bakalım kim satılıyor? Saftür'ün 120.000 TL bayağı herhalde gözden çıkarmışlar adı. Ucuza gidiyor. Şu an tabii 120.000 lira az para değil de en azından bu safkan yani piyasaya göre söylediğim zaman. Benim bugün ilk şans verdiğim isim son iki yarışta iki tane güzel ikinciliğiyle ve mesafeye yatkınlığıyla ve piste yatkınlığıyla zaten orijine baktığın zaman tam kendi yetiştirmeleri hem baba hem anne kanatlı. Zaten Karaca'dan kendi yetiştirmesi 13 nolu Taşkıran. Kürşat Yılmaz'la bana göre kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. 4 nolu Canagel Gelibolu temsilcisi Tokaçoğlu'na start alıyor ve bu yıla ikincilikle başlayıp idmanlarda da oldukça iyi duruma gelen bir isim. 5 nolu İzmir Bey Baba Mevlüt'ün temsilcisi Alperen Oluk'la start alıyor. Son yarışında bayağı çok tutulan bir isimdi ama o gün 5.lik elde etti. Bence ölçü almamak lazım. Çünkü bu safkanın daha henüz 3. yarışı. Her geçen gün daha da iyi duruma gelen bu safkanı bu yarışa dahil etmekte fayda var. 2 nolu Bedizali bu Baba Mevlüt temsilcisi Görkem Özçelik'te yine yakalamış olduğu güzel bir form var ve son olarak da 3 nolu Boğazlayan 12 nolu safkanla ekür olan bu Kurtel temsilcisi Alaaddin Gürüntük'le en azından son üçüncülüğünden sonra artan formuyla bu grup içerisinde en azından dahil etmekte fayda var. 13, 4, 5, 2, 3 benim bu koşudaki sıralama oldu. Günün 6. koşusu 9 Eylül koşusu. Evet, her sene yapılan klasik yarışlardan birisi olan A2 statüsüne koşacak olan 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum yarışı ve 6 safkan arasında start alacak olan bu zevkli ve çekişmeli yarışta İstanbul'dan hazırlanıp gelen, gerçi İzmir'de de başarılı koşup hatta kazanmış olduğu yarışta da bile buradaki birçok rakibini geride bırakan 5 nolu Oğlum Doruk oldukça fit durumda bu yarışa geldi. Bir Bosporus temsilcisi Halis Karataş da bence bu yarışı da kazanmaya bir hayli yakın görüyorum. Yakalamış olduğu güzel ve etkili formuyla. O yüzden benim bugünkü banko limanım 5 nolu Oğlum Doruk oldu Halis Karataş'ta. Günün 7. koşusu kısa vade 6-3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve 6 safkan arasında start alınacak olan bu güzel yarışta önceliği 5 nolu Michael Hansford temsilcisi Mertcan Çelik de son güzel ikinciliğiyle grubun da uygunluğuyla bana göre bugün kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Altınoğlu Hot Takut, bir Tokat temsilcisi Vedat Abişi start alan safkanda 3 aylık aradan sonra start alacak olmasına rağmen 2 aydan beri düzenli olarak galoplarını yapıyor. Bakın galoplarını söylüyorum, yani çalışmaları değil. Çünkü daha evvelden çalışmalara başlıyor. Çünkü hemen ilk daha sahaya çıkar çıkmaz galop yapmıyor bu atlar. En azından bir 2-3 ay kentellerle çalışıp arkasından galoplara başlıyorlar. Ve düzenli galopları idmanlarda da oldukça iyi duruma gelen bu isim bence kesinlikle ihmale gelmeyecek bir görüntüde. Ve bir de bunların yanına son yarışında bir kısa vade yarışı birinciliği olan 3 nolu Gül Pınarlı da Nevzat Avcı ile en azından bu güzel formuyla bu grubun içerisinde dahil edilmeli. Yani önceliğimiz 5-6-3 olarak ama bir ilave yapabilirsek Özcan Yıldırım'la start alacak olan 4 nolu Lion Piece'i de ilave edebiliriz. Ama öncelik 5-6-3, daha sonra 4 nolu safkan. Günün 8. koşusu Maiden 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışına geldik ve 12 safkan arasında start alacak olan bir yarışta 4 nolu Deviren Ağa, bu Deviren temsilcisi Kadir Tokaçoğlu güzel bir form yakalayan bir isim. 1 nolu Bariton, bu Jungle temsilcisi Atakan Cem Dağ Deviren'de yine iyi hazırlıklara ve iyi gözüken bir diğer tay. Ve son olarak da 8 nolu Uçan Kısrak, bu Uçan temsilcisi Mertcan Çelik de son 4 yarışta 3 tane ikincilik çıkaran bu isimleri ben eşit 3 şanslı isim olarak görüyorum. O yüzden bence hiç ayrımsız 4, 1, 8 yazıp boya geçebiliriz. Geldik günün son koşusuna, handikap 16-4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum yarışına.
3 ve 5'in ekiri, 6 ve 8'in ayrı ekiri olduğu 14 safkan arasında start alacak olan bu güzel yarışta ben önceliği 14 nolu Zafer'e vereceğim. Bu Demir Döve'nin güzel temsilcisine Ali Can İncil'e hem piste yatkınlığıyla, pistin ıslak olması, nemli olması safkana oldukça yarıyor. Zaten çoğu safkanın yarıyor da ama bana göre 14 nolu Zafer biraz daha şanslı hale geldi. Hem bomboş kilo, çünkü son yarışında 59 kusur, yani bayağı bir kilo indirimden faydalandı ve safkanın son üçüncülüğü de iyi ve çalışmalarını bir hayli hızlandıran bu isimden ben güzel bir birincilik bekliyorum hatta. Küçük ve risk sevenler için alternatif olsa bir banko adayım olacak 14 nolu Zafir. Ama yanına rakip arıyorum derseniz bayağı rakipleri var. Bunlardan birisi 10 nolu Nehir'in oğlu, son ikinciliği güzel. 2 nolu Şifre Nefesi oldukça uygun rakipler arasında start alıyor. Koşmuş olduğu gruplara göre burada da tehlikeli güzel bir yarış çıkarabilir. 9 nolu Big Boss son yarışındaki birinciliğinde zaten 14 nolu Zafir'i geçmişti. 12 nolu Abher, bu Karaca 5 temsilcisi de böyle çamur pistlere hasta desek herhalde yeridir. Bir de 4 nolu Sille Tokat bu safkanda en azından ilave edilecek diğer isim. Yani önce 14, daha sonra 10, 2, 9, 12, 4 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.